En önemlisi devir göstergesi yok.
Koymuyorlar artık ya. Böyle bu tarz motorlara bak.
Benim ilk viteste olduğu için
Ben hangisini atacağım?
ben bayağı motor sesi dinlemeye alıştım. Biner binmez alışmak zorunda kaldım. Yani şimdi böyle bir sıkıntı olduğu için aynaların benim için çok titremesi benim tecrübesizliğimden de kaynaklanıyor olabilir. Bas bas bağırtmıyorum. O kadar kötü olduğumu sanmıyorum vites geçişlerinde. Ama bir devir görmediğim için de oradan da bir ufak benden kaynaklanıyor olabilir.
Hangi devirde titriyor, hangisinde titremiyor. Ama yine de o kadar titremesi de bence normal değil. Hindistan'da lazım değil herhalde aynalar.
<laughs> Muhtemelen.
<laughs> Ama bu tarz motosikletlerde Honda C L iki yüz ellide de var. Da, yani ne kadar koyabildikleri kadar ufak gösterge koyuyorlar. Hız koyuyor, işte belirli şeyleri koyuyor, yolluyor. Bunda en azından bir şey var, bir ibre var.
Evet, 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 evet.
Bir ufak o süs olsun diye koymuşlar herhalde ufağa.
Keşke. Ufakta çok fazla bir seçeneğimiz ne olması gerekiyor bilmiyorum da vitesi gösteriyor, benzini gösteriyor, kilometreyi gösteriyor.
Navigasyon,
Benim kullandığım bu zaten, başka bir şeye de girmiyorum.
geri kalan süs.
Bir tek işte bir devir olsaydı da fena olmazdı <laughs> hissiyatım var benim.